Kaynaşlı merkezli yedi nokta iki büyüklüğündeki sekiz yüz kırk beş kişinin hayatını kaybettiği, iki bin altı yüz yetmiş sekiz kişinin yaralandığı afetin yirmi beşinci yıl dönümünde ilçe merkezindeki deprem şehitliğine gelen aileler yakınlarının kabirleri başında dua etti. Enkazdan altı saat sonra kurtarılan ancak kolunu ve bacağını kaybeden Burhan Şen, insanın yaşadığı bu tür acıları çabuk atlatmadığını vurgulayarak,
Yani atlatıyoruz Allah'a şükür ama yine de atlatamıyor yani böyle hatırladıkça. Yani deprem, biz artık depremle yaşamaya alışacağız. Hemen hemen her gün olmuyorsa da haftada bir Türkiye'de deprem oluyor. Yani yapacak bir şey yok. Bunlara alışmamız gerekiyor.
Yapıları ona göre.
Bilinçli olmamız gerekiyor. Yapıları ona göre yapmamız gerekiyor.
depremde beş çocuğunu yitiren Mustafa Çiloğlu ise yavrularını toprağa verdiği depremi asla unutmadığını dile getirdi. Vefat eden çocuklarının en büyüğünün on dokuz, en küçüğünün ise üç yaşında olduğunu aktaran Çillioğlu şunları anlattı.
Unutulacak bir şey değil ki bu ya. Bu bir felaket işte. Hep beraber yaşadık.
Depremi burada mı yaşadınız?
Ben yurt dışındaydım. Tırcılık yapıyordum o zaman. Haber aldık işte döndük. Döndüğümüzde benim iki tane yavrum koyulmuştu. Diğerlerini de ben koydum mezarıma, yerleştirdim. Acılarıyla, anılarıyla böyle yaşıyoruz ya kardeşim. Yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Cenab-ı Hak verdi, Cenab-ı Hak aldı. O takdir onun. Biz boynumuz kıldan ince. Rabbimize döneceğiz. İnşallah hesap gününde yavrularımızla beraber onların gittiği yerlere gitmeye gayret ederiz. Bir daha bizi Cenab-ı Hak ayırmaz inşallah.
Amin inşallah.
Dileğimiz budur yani.
İnşallah.
Arzumuz da budur.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم.